Hayvanlarla hafıza oyunu oynayacağız. Evet, hafıza oyunu için kartlarımızı serelim mi oğlum?
Hello.
Hello. Merhaba, nasılsınız? Evet, ben seriyorum oğlum. Hadi bakalım.
Aa, bu sırada varmış baba bak.
Hafıza oyunu oynayacağız seninle.
Bunda bu sırada da var.
Onları hayır, onları sonra oynayacağız, tamam mı? Bunlarla oynayacağız. Tamam mı? Çok olmasın diye.
Bak 1 2 3 4 4 4 1 2 3 4 4 4 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19 20. Sonra 21 22.
Evet.
Sonra 32.
Tamam bakalım. Hadi bakalım hafıza oyununa başlıyoruz. Önce sen başlıyorsun, ben başlıyorum. Tek tek açacaksın. Hayır, olmaz. Bir tane açtım, bulamadın. Kapat. Evet, şimdi ben deniyorum.
Kaplumbağa bu.
Burada aslan varmış.
Kaplumbağa bu, kaplumbağa.
Evet, aslanla bulamadık. Evet.
Kaplumbağa bu.
Sıra sende.
Aa, kaplumbağa bence.
Tamam.
Bence bu.
Ama nasıl yapıyorsun biliyor musun? Bir tane açıyorsun.
Bu
Aynısından bir tane daha buluyorsun.
yengeç nerede yengeç?
Bak ben bulamadım.
İnek.
Kapatıyoruz. Sen aç bakayım şimdi.
Bunlar ne?
Hayır, ikisini bir açmayacaksın. Lütfen. Ayrı ayrı yerlerden aç. Açtıklarını açma. Tamam.
Evet, şimdi baban da sıra.
Bunu buraya koyuyoruz. Buradan bir yerden kaplumbağa bul bakalım. Bulabilir misin?
Yok, bu değil. Ben ne yapıyorum öbürü?
Tamam.
Basacağım.
Kapat. Ben de şimdi sıra. Bak şimdi ben buldum. Bir tane uğur böceği.
Bir tane başka.
Bak.
Ya ben kalacaktım anne.
Tamam, şimdi sıra sende. Öyle bulacağız, tamam mı? Ayrı ayrı bulacağız. Hadi bunlardan bir tanesini aç.
Kaplumbağa nerede kaplumbağa ki?
Koy bakalım buraya.
Evet, kaplumbağayı bu.
Evet, bul bakalım, bir tane daha aç. Hangisini istiyorsan.
Kaplumbağa.
Hayır, ördek çıktı.
Kaplumbağa bu.
Kapatıyoruz. Evet, şimdi sıra bende.
Kaplumbağa nerede?
Bak nasıl oynuyorum biliyor musun? Ben bunu buradan buldum ya. Bu ne? Rakun.
Akın. Akın nerede onun?
Rakun neredeymiş? Bulamadım. Geri çeviriyorum.
Evet, inek.
Sen aç şimdi. Aç onu. Aç onu.
İnek.
Evet, inek sen buldun.
Oley.
Hadi tekrar sıra sende.
Fil vardı ya fil.
Evet. Hayır. Kapat bakayım.
Dur baba dur.
Öyle yok. Hepsine bakmayacaksın. Hayır. Hayır. Olmaz. Kapat onu, bulamadın. Sıra bende. Sıra bende. Bak. Ben koyun buldum. Bak koyunu da bulamadım. Kapattım. Sıra sende şimdi. Hadi bakalım. Fil.
Fil neredeydi?
Ya, ha?
Beni.
Buldum. Alkış. Alkış.
Bakacağım.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
3 tane bulduk. Hadi bakalım. Yine sıra sende. Çevir bir tanesini.
Bir tane de kaplumbağa çıktı.
Tamam, koy oraya. Başka bir yerden buradan kaplumbağayı bul bakalım. Hayır, bulamadın. Kapat.
Yapın.
Kapat. Sıra bende. Kaplumbağayı da kapat. Evet. Ayı bulduk.
Ayı burayı da ayı. Bak bak bak.
Bulamadık. Kapat. Hayır, kapatacağız. Ben kapatacağım ondan sonra.
Dur.
Ben kapatayım.
Dur dur.
Tamam, bak ördek çıktı. Gördün, bulamadın.
Aha iki tane ördek gördük.
Evet, ördek buldu. Alkış.
1, 2, 3, 4, 5, 4.
Ama sen beni hep geçiyorsun. Olmaz ki. Sıra bende mi şimdi?
Evet ben. Sen geçecek.
Sıra ben buldum. Burada rakun. Hayır, ben açacağım.
Dur dur.
Sıra bende ama.
Yeah.
Evet. Senin hafızanı yerim ben.
1, 2, 3, 4, 5. 5 times. 5, 5.
Evet. Ne bulduk?
Yengeç.
Yengeçimiz neredeydi?
<laughs>
Evet. Hadi şimdi sıra sende.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, sıra Ömer Musab'da. Hadi bakalım.
Aslan neredeydi?
Bul bakalım aslanı. Neredeymiş? Hayır, kapat. Sıra bana geçti. Evet, aynı yere koyuyoruz yoksa karıştırırız. Koyunu buldum. Evet, alkış.
Evet. Şimdi bunlar buraya.
Evet, onlar oraya.
Ben saydım. 1, sonra
Hayır, bu kapalı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
7, 2, 7, mini ball.
Evet, bak, fok varmış.
Top nerede?
Değil, kapat. Şimdi sıra bende. Evet, ne bulduk?
Ay.
Ayı.
Bana neymiş acaba?
Burada mıymış? Bulduk. Sıra şimdi Ömer Musab'da. Ömer Musab bulsun bakalım.
Ben de sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane. Evet.
Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 4, 7, 4.
Evet. Etti batos tane minimo.
Ver onları.
Hadi bakalım. Bul, aç bakalım. Evet, kaplum bul.
Hayır, kapat. Şimdi sıra bende.
Fok.
Onu buraya koyalım.
Fok nerede fok?
Şimdi ben foku buldum. Evet, foku da bulduk.
Benim. Ben sayayım dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9.
Evet, şimdi sen bul bakalım.
9,
Hayır, evet, alkış. Aslanla aslanı da bulduk.
10.
Son neyimiz kaldı? İçini aç ve söyle bize.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Yes, baby.
Hafıza oyunumuzu beğendin mi Ömer Musab?
Beğendim.
Çok hoşuna gitti mi?
Çok hoşuna gitti.
Tekrar oynayalım mı?
Şimdi bunları.
Tamam. Şimdi hayvanları toplayalım, meyvelerle oynayalım. Tamam mı?
Ay bunlar.
Hadi alkışlıyoruz birbirimizi.